Melon yüzmeyi bilmeyenler ne yapacak? Vallahi yapacak bir şey yok yani. Orasında kalmış yani. Yapacak bir şey yok yani. Atlayacak. Hepimiz buradan gezeceğiz, ondan sonra çıkacağız yani, o kadarcık. Tamam ya, ben gülüyorum. Aklınıza ne edin, ben gülüyorum. Bismillah. Hop. Ay aman, az kalsın boğulacaktım ha. Aman. Aman. Az kalsın boğulacaktım ha. Arkadaşlar bu arada interneti kapatmayı unutmuşum. Özür dilerim. O yüzden şey interneti kapattım arkadaşlar. Özür dilerim. Oh, aman. Aman bu çok zor olacak lan. Gençler ben geçtim. Çok zor. Tamam, sıra bende. Hadi Pumpkin yapabilirsin. Tamam. Şöyle atlıyorum. Hoppala. Şöyle. Ah, biliyor musun bak? Ay, o neydi lan? Çok zor oldu lan. Hadi gel Pumpkin. Vallahi zordu. Sen de başardın. Helal olsun. Vallahi yüzmeyi bilmiyoruz ikimiz de ama yine de başardık he. Çak kanki. Tıkış. Oh be. Çok şükür. Sen de yüzebiliyor musun? Yüzemiyor musun? Tamam. Göreceğiz bakalım. Tamam ya, durun. Atlıyorum. Allah.
Oğlum daha yüzümeden boğuldun mu? Vallahi. Neyse nefesimi tut. Nefes al. Nefes ver. Lan bütün gözüm çıktı. Lan gözüm gözüm oldu. Dört gözlü oldu lan. Allah. Nasıl düzelteceğim şunu? Koş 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 koş. Çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk hadi. Oh, lan dört gözlü oldum ben. Lan bu ne? Aa, aa, aa. Ay canım çok acıyor. Aa. Melon iyi misin? Aa, çok kötüyüm. Aa. Lan düşmeyeyim bir daha. Oğlum ne biçim mağara bu? Melon artık yapacak bir şey yok. Böyle gezeceğiz işte. Düzeltin beni. Ay popomunu, popomdan iğne yedim ya. Ah gitti ya. Oğlum o ne öyle ya? İki, dört gözlü oldum lan. Lan gözlü kal. Taksana öyle dört gözlü ol. Hey benimle dalga geçme. Gidiyorum ben şöyle. Şöyle gidelim ben ya. Aynen ya. Şöyle. Hı, yerleri gelsin. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada yarın Melon oruç tutacak. Ne? Ramazan'a özel video yapacağım arkadaşlar. Ya hayır ya. Oruç mu tutacağım ya? Allah aşkına ya. Niye ben oruç tutuyor? PUBG tutsun. Ama ana karakter sen olduğu için tutacaksın. He doğru. Of ya. Vallahi biz de oruç tutacağız ha. Ben dayanamam vallahi. Hemen robotum yemek yemem. Zaten bir şey olmaz bana. Evet sen sen tutarsın ya robot. Biz tutamayız vallahi. Ama biz de tutarız ya. Oruç. Neyse. Hop.
Oy, o neydi lan? Lan boğulacaktım az kalsın. Ah. Ah. Ulan ya çok acıyor. Ah. Ama. Ah, ah. Ay çok acıyor. Ah. Ah. Babamdan iğnemeyeceğim. Ah. Ah. Ne, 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 ne. <laughs> Babandan iğne yedin. Ne, ne diye ağlıyorsun ya. Emzik vereyim de sus geçsin ya acın. Şey işte acısı geçsin. <laughs> Ya niye öyle yapıyorsunuz ya? Ben oğlum ben de seninkini ne yaparım? Reklam mı lan? Ay ananı avradını. Arkadaşlar beni reklamdan attı zaten. Neyse videomuzu devam edelim. Ya çok acıdı ya. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oldu lan? Sen de bebe gibi ağladın. Şş, bak ayıp ediyorum Melon. Neyse sıra bende. İnşallah bozulmam. Bozulmazsın merak etme. Sen robotsun çünkü. He. Bozmam lazımdı ama yeni güncelleme geldiği için artık bozulmam. Şöyle gidelim. Hop. Oh be. Çok şükür. Suyu da bile hissetmiyorum. Çok güzel. Hoppala şöyle gidelim. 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 Zaten o oradaymış ya. Kolay kolay. Hoppala geldim. O sen ne kadar bu kadar hızlı geldin ha? Vallahi ya Melon haklı ne? Ne kadar hızlı geldin ya? Oğlum ben yine robotum, hızlı gelirim lan. He anladım. İyi güzelmiş o zaman ya. Evet güzel. Öyle. Özelliğim var öyle. Hadi Tomato sen de. Tamam. Kafana çarpma. Bak senin kafa şey kavanoz ya. Ya doğru. Çarpmayayım kafama. Yoksa patlarım. Kafam patlar. Şöyle gidelim. Evet şöyle.
Şöyle gidelim. Oh be. Sonunda şükür. Ah. Ne ya? Nokta şey ne? O zaman popo ne yine? Ne? Ha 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 ha. Ya gülmeyin ya Allah aşkına. Babama yine. Lan öldü öldü. Ya tabii ki senin kafan kavanozun mu diye öyle oluyor? Evet. Neyse en son bakalım. Şöyle gidelim. Allah! Lan. Tamam neyse. Ben yüzmeyi biliyorum ya. Biliyorum. Hop. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Hop. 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 Hoppala. Tamam ya. Bundan devam ederiz işte.